Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Köse, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarıma Kore'yi gezdiriyorum serisinin son videosundayız. Çünkü bugün kızlarla dışarıda son günümüz ve yarın gidecekler. Yarın çeker miyim bilmiyorum. Çekersem bile bu videoyu eklerim. Birkaç gün önceki vlogda gittiğimiz kafeye yeniden gideceğiz bugün. Çünkü kızlar fotoğraflarda hava akşamı oldu, fotoğraf çekilemedik dedikleri için bugün erkenden çıktık ve yeniden gidip orada fotoğraf çekileceğiz. Bugünkü kombinimi de biraz sonra gösteririm. Hava soğudu, güneş olduğuna bakmayın. O yüzden bugün biraz daha kalın giyindim. Şimdi yeniden biz bakkala gireceğiz bu seride olduğu gibi. Normalde ben bu arada bakkaldan hiç yemiyordum. Yani çok nadir yerim biliyorsunuz. Kızlar buradayken bayağı ben de bakkaldan yemeye başladım. Arkadaşlar her gün bakkal yemeklerinden sıkıldığımız için evin oradaki kafeye geldik. Sandviç aldık. Yani farklı böyle bir gün olsun istedim. Zaten buraya kızlar sürekli beğeniyorlardı hani gitsek gitsek diye. En azından son günümüze gelmiş olduk. Dışını göstereceğim, bayağı tatlı. Geçen günkü kombinimle ben burada fotoğraf çekilmek istiyorum. Çok güzel. Kahvaltım espresso ve pesto soslu sandviç. Kızlar sadece sandviç yiyorlar. Hala. Metro iniyoruz. Burada uyudukları uykuyla dinlenebileceklerini zannetmeleri beni çok güldürüyor. Didem çok ciddi bir şekilde uyuyor. <laughs> Gizem uy uyuyor taklidi yap demiştim ama Didem bu konuda gerçekten çok ciddi.
Kanka Didem, Didem bir de acı çekerek uyuyor.
<laughs>
Bazen böyle falan oluyor.
Kanka Didem kulağını kapatarak uyuyor taklidi yapsana. <laughs> Uyumuyor. Rüya görüyormuş, kahkaham uyanmış. Didem sen nasıl uyuyorsun? Kendin kendi taklidi yapsana. Arkadaşlar Didem böyle uyuyor. Metrodan yine geçen gün geldiğimiz kafeye geldik. Kızların istediğimiz gibi fotoğraflarını çekeceğim. Onlar da beni çekerler büyük ihtimalle. Gelmişim yani, benim de güzel postum olsun. Benim güzel fotoğraf çeken arkadaşlarım çok yok yani. Güzel çeken arkadaşlarım gelmişken tadını çıkartmak lazım. Az önce Didem'in uyurken videosunu çekerken yanlışlıkla uyandırdık. O zamandan beri kızlara böyle sosyal medya olsun, hayattaki diğer şeyler olsun motive edici konuşmalar yapıyordum. Böyle bayağı ciddi sohbetlere girdik. Şimdi o kafeye yeniden gidiyoruz. Hava bugün gerçekten çok güzel. Kızlar gidiyor, artık hava güzelleşti. Üzerimde sadece ince bir ceket var. Böyle tam uygun. Hani daha ince giyinmiş olsaydım üşürdüm. Daha kalın giymiş olsaydım terlerdim. Tam düzgün giymişim gibi geldi.
Yine geldik ve full dolu. Kafe full dolu. Kızların fotoğraf çekilmek istedikleri yer dolu. Boşuna geldik ya da saatlerce bekleyeceğiz. Bir de yavaş yavaş yiyorlar, içiyorlar, sohbet ediyorlar. Çok rahat bir kafe, yerde oturmalı falan. O yüzden hani kimseyi şey yapamayız. Oturduk buraya biz de yere. Masamız bile yok. Millete psikolojik baskı yapıyoruz. Arkadaşlar kadın bizim olduğumuz yerde bekliyor.
Bebeklere bakın ya. Bebeklere bak.
O ne ya?
Bilet
Benim bir anda tarzım değişti. Prenses oldum, fark ettiniz mi?
Evet, bir haftalık çıkar.
Didem benim bir tane gelen sponsor ürünümün fotoğraflarını çekti. Az önceki giydiğim kombin buraya çok gotik kaçıyordu. Çok siyah kaçıyordu. Daha böyle ortamla uyumlu bir kombin oldu ve saçlarımı böyle yaptım. Kombinle biraz sonra sokak modası çekeceğiz. Ayakkabıları falan bir daha taşımak istemediğim için evden aslında böyle çıkmadım. Bir de çekmek istediğimiz postu çekeceğiz ama aradan sponsor ürünü çıktı. Ürünü bayağı beğendim yani. Öyle çok güneşli, hava çok güzel ama asıl oturup fotoğraf çekilmek istediğimiz masada oturanlar asla kalkmıyor. Onları bekliyoruz. Ve ben Americano'mu içmeye devam ediyorum.
Benim favorim.
Kadınlar asla kalkmıyorlar. Yine hava kararıyor. Kızların istediği çekim olmayacak diye korkuyorum. Ve böyle elbisemi değiştirdiğim için üşümeye başladım yani. Benim sponsor çekimlerim falan oldu ama yine de istediğimiz açıyla estetik bir çekim yapsak bizim için, hepimiz için çok güzel olurdu. Tamam biz boş boş oturmuyoruz. üç saattir çok güzel sohbet ediyoruz. Yıllardır, yani bir yıldır görüşmüyorduk işte. Birbirimizin hayatındaki böyle şeylere konuşuyoruz, yorumluyoruz, güzel vakit geçiriyoruz ama hava kararmadan hani fotoğrafı da çeksek çok güzel olurdu yani. Kararmaya başladı.
İşte her zaman dışı tarzı.
Ben üzerimi değiştirdim. Çekimi yaptık. Yine tam istediğimiz gibi olmadı çünkü hava kararıyor. Ama geçenki çekimden daha iyiydi.
Üşüdüm ya.
Hani böyle ne bileyim boşu boşuna dört saat mi oldu? Kaç saat kaç?
Bildiğin beş saat, saat altı kanka.
Saat kaç saat? Üç buçuk saat oldu ve biz sadece on dakikasında fotoğraf çekimi yaptık. Yani bayağı üç saatten fazla bir süreyi oranın boşalmasını bekleyerek geçirdik. Bu birazcık üzücüydü. Kızların son günü hani buradan daha erken çıkıp başka bir yerde de yine fotoğraf çekimi yapmak için kombi falan getirmişlerdi. Yani o konuda yazık oldu. Şimdi biz yeniden Hongdae'ye geçmeyi düşünüyoruz.
Bizim şey gibi durdu. Sanki fotoğraf çekmek için gelmiş gibi.
<laughs>
Ama değil, bayağı gezdik.
Bayağı yani çekerken de gezdik de bugün sadece özellikle burada çekilmek istiyorduk.
Evet ya.
Bugünü biraz fotoğraf için ayırmıştık. Neyse bence ilk seferkinden iyi oldu burası.
Yani.
Şimdi biz Hongdae'ye geçeceğiz. Hongdae'de de çok durmayacağız. Bugün kızların son günü olduğu için yemek yiyeceğiz. Biraz orada gezeriz. Sonra da metro bitmeden artık eve döneriz.
Yani bir sürü
Bugünkü kombinimi gösteriyorum arkadaşlar. Gerçi bir üstümü düzeltmem gerekiyordu ama ayakkabılarım da böyle. Ablanız her gün ceket giyiyor. Biz Hongdae'ye geldik. Hadi ineceğiz. Hongdae'deyiz. Şimdi biz Yeonnam-dong'dayız. Biraz burada gezeceğiz. Geçen yediğimiz sostan yiyeceğiz. Ondan sonrasında ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ama bugün tatil olduğu için, hala tatil devam ediyor bu arada. Tatiller birleşti. Yarın da Kore'de bir bayram. Japon Kurtuluş Günü galiba. O yüzden insanlar yarın da dinlendikleri için bu akşam eğlenmeye bayağı bir çıkmışlar ama biz çok geçe kalmayacağız. Biraz daha böyle gezip ondan sonra döneriz. Biz yine Daiso'dayız. Kızların alacağı şeyler bitmiyor. Siz Daiso'yu beş yüz kere gezdiğiniz için ve ben size özel olarak bir Daiso videosu yapmak istediğim için şimdi direkt burayı gezdirmeyeceğim ve şarjım az. O yüzden vlogu düzgün kapatmak istediğim için çok bir şey çekmeyeceğim. Ama biliyorsunuz Daiso'yu yani artık öğrendiniz. Bildiğinizi biliyorum.
Send shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody.
Arkadaşlar şu an kafeye geldik. Yorgunuz. Hongdae'de herhangi bir kafedeyiz şu an. Öylesine girdik. Konsept kafe bulamadık. Aslında Didem kedi kafeye gitmek istiyordu ama kedi kafeler bugün açık değil. Hala bayram tatilindeyiz. Öyle bir zamana denk geldiler ki tam olarak yapmak istediğimiz hiçbir şey yapamadık. Şimdi kahvelerimizi bekliyoruz. Ben yine Didem'in telefonundan çekiyorum çünkü bataryam yok. iPhone on bir kullanmak çok zor ve bununla vlog çekiyor olmak daha da zor. Kahvelerimizi içtik. Şimdi de buradan bu lezzetli tartlardan aldık. Artık metroya binip evimize döneceğiz. Vlogu burada bitirmeye karar verdim. Hem bugün alışveriş yapmadım hem de kızlarla son gecemiz olduğu için evde kız kıza vakit geçireceğiz. Cilt bakımı falan yapacağız. Kız valizlerini hazırlayacağız. Bu yüzden vlogu burada bitiriyorum. Bu seriyi umarım eğlenceli seriyi eğlenceli bulmuşsunuzdur. Video beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı ve hala kanalıma abone deneme. bir iki üç. Video beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdim biliyorsunuz. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Son gecemizde kaliteli etkinlik, Kore dizisi, valizi toparladık. Bu arada ben kendi eşyalarımı da toparladım çünkü burası benim evim değil. Ve abur cubur. Gidiyorsun bro.
Üzüldün mü?
Evet, ona alıştım. Bu arada ne çabuk geçti. Sanki daha geçen vlogu başlatmıştım böyle binerken.
Ben çok tuhaf oldum şu an.
Ağlıyorum.
Bir de böyle sekiz gündür birlikte aynı evde kaldık falan ya.
Her gün.
Şimdi ben bir boşluğa düşerim. Gizem valizi yolun ortasına bıraktı, bakkala gitti.
Canım valiz ya. Yine son gün, ilk gün olduğu gibi. Büşra saçlarıma fön çekti. İki gün kullanacağım fönü.
<laughs> Önünü çekiyordum, makyajını yapıyordum, kıyafetlerini yıkıyordum. Analık yapmadım mı? <laughs> Kalp. Gizem, ne düşünüyorsun?
<laughs> Düşünemiyor.
Tarif edemiyorum. Düşünemiyorum. <laughs> Çok hızlı geçti.
Düşünemiyor. Çünkü beğeniyor.
Bence duyulmuyordur bu arada çok araba sesinden. Alanına gidiyorlar arkadaşlar. Kim kapatacak vlogu? <laughs> Arkadaşlar kızları bindirdim. Şimdi eve dönüyorum. Evi temizlemem gerekiyor. Ay böyle bir üzüldüm ya. Kaç gündür birlikteyiz, alışmışım. Bir de böyle eski arkadaş olduğumuz için kaç yıl oluyor? on bir yıllık arkadaşız hepimiz. İnsan daha da çok sık görüşmese bile çocukluk arkadaşlarıyla dünyanın öbür ucunda olmak insanı çok duygulandırıyor. Çok güzeldi ama benim şimdi yapacağım çok şey var. Zaten birkaç saat uyuduğumuz için makyajımı bile silemedim. Ee, eve gideceğim, evi temizleyeceğim. Her yer saç kıl. Üç tane kızın kullandığı ev yani. Ondan sonra çarşafları falan temizledikten sonra ben de artık duşumu alır, temizlenir. Böyle birazcık dinlenirim. Bu sekiz günün yedi günü boyunca dışarıdaydım ve gerçekten yoruldum, sesim falan gitti. Yani bugün artık kendime dinlenmeye ayıracağım. Bu video serisini de sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Kızları da özleyeceğim artık seneye ya da seneye yazın Türkiye'de görüşmek dileğiyle olacak. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.